Merhaba değerli dostlarım, ben Ercüment Hoca. Çocuğunuz olmuyorsa ufak bir katkısı olsun diye size bununla ilgili de bir işlem paylaşacağım. İnşallah Rabbim size hayırlı evlat kucağınıza almayı nasip eyler. Bazen ufak tefek engeller oluyor. Bu engellerden dolayı çocuk olmadığı oluyor. Bu işlemde faydası olan bir işlem. Noktaları koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yerde toprağa gömün. Bu kağıdı nasıl çıkaracaksınız? Önce ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp çıktıyla evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Arkadaşlar, ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak isteyen kardeşlerim Ercüment Hocam Instagram kanalından yazarak bizlere ücretsiz yıldızname bakımını yaptırabilirler. Bekliyorum sizleri de. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün size nasibinizin açılması için bir işlem anlatacağım. Bu işlem nasibinizin açılmasını sağlıyor ve her türlü sorun probleminizin ortadan kalkmasını da sağlayacaktır. Adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan çıktısını alıyorsunuz. Tabii ki ekran görüntüsü yapıyorsunuz telefonda. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte bütün sorunun, problemin ortadan kalktığını göreceksinizdir. Eğer ki üzerinizde sıkıntı ya da problem olduğunu düşünüyorsanız bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşırsanız ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Siz de bu ücretsiz yıldızname bakımını yaptırmak isterseniz bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşın. Sizlere de ayrıntılı şekilde bakım yapalım. Tek şartımız bizi takip etmeniz. Merhaba kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere giden kişiyi geri getirmek için olan işlemin tarifini anlatacağım. Giden kişiyi geri getirme işlemi, hayatınızda sizden uzaklaşan biri varsa bu kişinin size sevgi, sadakatle geri gelmesini sağlayan bir işlem bu yazdığımız. Şimdi ne yapıyoruz? Burada bu yazdığımız yazıya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi, sizin adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan çıktı olarak alıyorsunuz. Telefonun ekran görüntüsü alarak evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. yirmi yirmi beş günlük bir süreçte hayatınızdan giden kişi kendiliğinden geri gelecektir. Ve ücretsiz yıldızname bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Instagram'dan bana yazan, Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımını yapıyorum kardeşlerim. Allah'a emanet olun.